Yüksekova Fen Bilimleri Şubesi kurucusu olan Cüneyt Canan. Fen Bilimleri ailesi olarak Yüksekova'da yeni bir şube açıldık. Bu şubeyle birlikte öğrencimizin eğitim kalitesini yükseltmek ve eğitime yeni bir ivme katmak itibariyle öğrencilerimizi eğitimde fırsat eşitliğini yaratmak amacıyla bu sene eğitim öğretime başlıyoruz. Bu eğitim öğretim sezonunda bizler öğrencilerimize online eğitim, dijital eğitim ve yüz yüze eğitim veriyoruz bu sene. Öğrencilerimizi daha hedeflerine ulaştırmak amacıyla öğrencilerimizi e, takibini yaparak, öğrencilerimizin eksiklerini e, Fen Bilimleri Şubesi olarak merkezden takibini yaparak her öğrencimizin daha kaliteli, daha başarılı ve hedefine ulaşabilmesi e, için bizler e, ve Fen Bilimleri ailesi olarak e, öğrencimizden elimizden geleni yapacağız. Öğrencimize söz veriyoruz. Çok kaliteli bir kadroyla, çok kaliteli bir yayınla ve özellikle rehber hocalarımızla, psikolog hocalarımızla öğrencilerimizi hedefine ulaştırmayı amaçlıyoruz. Özellikle Fen Bilimleri ailesi eğitime yeni bir e, fark yaratarak, eğitimde yeni bir fark yaratarak öğrencilerimize hem e, e, yüz yüze eğitim hem de e, dijital ortamda öğrencimiz istediği saatte, istediği zamanda e, konularını tekrar edebilir, yeni e, e, başka konuları görebilir, testlerini çözebilir, denemelerini çözebilir, İstediği zaman, istediği yerde bunları gerçekleştirebiliyor. Aynı zamanda bizler e, Fen Bilimleri ailesi olarak öğrencimizi aldığımız itibaren, aldığımızdan itibaren, kaydını gerçekleştirdiğimizden itibaren öğrencimizi tanımaya çalışıyoruz. Denemelerinden öğrencimizin eksiklerini bulup ve e, senenin ortasında her öğrencimize kendi adına e, soru bankaları düzenleyerek öğrencilerimizin daha kaliteli ve eksiklerini gidermiş bir şekilde sınava e, girmelerini e, sağlayacağız. E, Fen Bilimleri ailesi geniş bir ailedir, büyük bir ailedir ve bu ailede biz de Yüksekova Şubesi olarak halkımıza e, hizmetine girmiş bulunmaktayız. Tüm velilerimizi, tüm öğrencilerimizi e, Fen Bilimleri Şubemize bekliyoruz. Burada e, tanıtım derslerimiz olacaktır öğrencilerimize. Dijital ortamda tanıtımlarımız olacaktır. Öğrencilerimizi burada bekliyoruz. Öğrencilerimiz bunları gelip görüp ona göre karar vermesini istiyoruz. Eğitimde bir fark yaratacağız bu sene. Bu farktan bütün öğrencilerimizin faydalanmasını e, istiyoruz. Fen Bilimleri e, Yüksekova Şubesi e, Soryan İş Merkezi dördüncü katta bu sene hizmete girmiştir. E, Adresimiz, e, telefon numaralarımız e, burada e, afişlerde zaten paylaşacağız. Tüm öğrenciler ve veliler buraya gelip bizleri e, ziyaret edebilir, kurumumuzu gezebilirler e, ve burada tanıtımlarım, tanıtım derslerimiz olacaktır. Öğrencilerimiz buraya gelip e, fen bilimleri ailesini tanımadan kayıt yapmamalarını e, önemsiyoruz.
Merhaba, ben My Fen Bilimleri Dershanesi'nin e, felsefe grubu öğretmeni ve aynı zamanda rehberlik birimine bakıyorum. Eğitimin yeni yüzü My Fen Bilimlerini Yüksekova'ya getirerek öğrencilerimizin daha iyi eğitim, eğitim kalitesini yukarıya çıkarmak için bu Fen Bilimleri Dershanesi'ni Yüksekova'mıza ve öğrencilerimize getirme, getirmeye çalıştık. Eğitim düzeyinde verebileceğimiz iki farklı eğitim düzeyi olacak. Yani öğrencilerimize hem yüz yüze eğitim, bunun yanında aynı zamanda dijital ortamında öğrencilerimize de eğitim imkanını sunuyoruz. Aynı zamanda öğrencilerimizin eğitim düzeyini, kalitesini artırmak için her öğrenciye dijital ortamda belli bir şifre oluşturularak öğrencilerimizin Ocak ayına kadar eksiklerini tamamlayıp eksiklerini görüp merkez merkez sistemi üzerinde öğrencilerimizin adına üç farklı soru bankası getirilerek öğrencimizin eksiklerini giderme ve öğrencilerimizin eğitim düzeyini artırmayı amaçlıyoruz.